Hatice Hanım hazır mı yenge bu arada? Yengenin de çok acayip iddiaları var. Yani senin abinin eşi Hatice Hanım.
Doğrudur.
Hatice Hanım'ı görebilir miyiz arkadaşlar? Tamam, bir görelim. Hatice Hanım merhabalar. Bir görelim. Hatice Hanım.
Merhaba Didem Hanım.
Selamlar, merhabalar canım.
Merhabalar.
Şimdi siz de eltinizle aranız nasıl?
Merhabalar.
Yani eltinizin sürekli Aytekin'i konuşmuyorsun.
Ben konuşmuyorum.
Neden konuşmuyorsun?
Sürekli hakaret ettiği için konuşmuyorum. Sürekli hakaret ediyor.
Niye durup dururken hakaret etsin ki size? Bir tartışmanız mı oldu? Bir şey mi oldu?
O yok yani hiç tartışma yok. Ben hayatta kimseyle tartışmam.
Evet.
Hiç kimsenin karşısına çıkmam. O yani kendisi üretiyor. Orada durur kanını üretir.
Zaten Ayşe Hanım'ın bir tane oğlu, yani Allah rahmet eylesin, boğularak ölmüş, iki tane oğlum var geriye.
Evet.
Bir tanesi işte eşi sizsiniz, bir de Aytekin burada, iki evladı var.
Evet, evet.
Peki şeyle Ayşe Hanım'la aranız nasıl?
Evet.
Ayşe Hanım'la?
İyi.
İyi.
Hiçbir sorunum yok. Kayınvalidemle ben 14 yıl beraber oturdum. 14 yıl sonra ayrıldım.
Aa, o zaman güzel. Bu gelin aranız bayağı iyiymiş yani.
Evet.
Peki Emine söyle canım.
29 yıllık evliyim ben.
O maşallah. Emine sürekli aldatırdı diyormuşsunuz şeyi Aytekin'i, öyle mi?
He. Evet, Aytekin'in söylediği kelimelerin hepsi doğrudur.
Bunu siz gözünüzle gördünüz mü?
Kimse.
Aytekin mi size anlattı?
Bunu Aytekin o dökümenler çıktı bir ara. Telefondan dökümenlerini çıkarttık. Çocuklar küçüktü.
Evet.
Bir yıllık falan evliydi.
Hı hı.
Onları şey yaptım. Sonradan Aytekin işte resimler falan atma, şey yapma. Çünkü kapısına yanaşamıyorsun. Yanaşıp da göremezsin ki.
Bu arada biz Emine de cevap hakkını kullansın. Biz tek taraflı yayın yapmayalım. Bir gazetecilik görevini yerine getirerek herkese cevap hakkı tanıyalım dedik. Emine ekibimize ağza alınmayacak küfürler etmiş.
Hı hı.
Bir de demiş ki oraya demiş polisi yığarım.
Hı hı. O her zamanki hali.
Ne yapacakmış polis bize?
Oo Emine sen kimsin? Haberim yok senden. Sen kimsin canım? Var mı böyle gücün? Yani artık sen hangi sıfatla bunu söylüyorsun?
Her zaman bizi...
Polisi yığarım demek polise de hakarettir. Ben de senin hakkında buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Polisimize ağza alınmayacak saçma sapan laflar ediyorsun. Senin emirlerin mi polis, emirlerinle mi polis buraya yığılacak? Cevap hakkını kullan. Bunların hepsinin iddia olduğunu söylüyoruz. Hakkında çok ağır ağır iddialar var. Bak Aytekin çocuklarını bile görmeyecek kadar bir ölü taklidi yapmış. Yani acaba diyorum şeyden mi, diğerlerinden mi sorun kaynaklanıyor ama polisi yığarım lafından sonra yani Vallahi bak ben Aytekin'e benzemem, kusura bakma yani, neyse <laughs> yayın sonrasında başka şeyler de söyleyeceğim sana. Peki komşusu Bülent'le ilişkisi, mesela siz aynı apartmanda mı oturuyorsunuz?
Bülent benim üst katımda oturuyor.
Ha, tanıyorsunuz Bülent'i, karısını tanıyor musunuz?
Evet.
Peki ha.
Bülent'i tabii tanıyorum. 20-25 yıllık komşumuz Bülent bizim.
Oo. Peki nasıl yani Emine onun Bülent'le beraber mi oldu?
Tabii ki tanıyoruz.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Az bak şimdi Bülent'in evinden çıkmıyordu bu. Ben gözümden bir şey görmedim ama Bülent'in evinden çıkmıyordu.
Peki
Evin içinde ne olduğunu bilmiyorum. 3 yıl gürültülerinden bıktım ben bunların.
Bülent'in nasıl gürültülerinden bıktın? Eşi nerede o sırada? Bülent'in eşinin adı ne?
Gürültü. Bülent'in eşi geçtiğimiz Ramazan bayramının 2 gün vardı.
Hı hı.
Bülent'in eşi bir kavgayla beraber bir iftara yarım saat kala gitti. Bu gidiş şu gidiş bir yıl oldu ha.
Hayır.
Gitti yani, çıktı gitti.
Bir dakika. Bir dakika Hatice'cim, şunu anlamadım. Şimdi Emine yukarı çıktığında şey de orada oluyor muydu? Bülent'in karısı da orada oluyor muydu peki?
O Bülent'in karısı tabii ki evdeydi. Geçen sene evdeydi kışın.
Yani hepsi kışın evde de.
Geçtiğimiz sene kışın evdeydi. Geçen seneki kışın evdeydi ama bu sene yok.
Karısı oradayken.
Bu sene yok. Bu sene Emine'nin bağlantısı kesilmedi yine.
Ha ne zaman?
Bu sene Emine yine onunla beraber.
Ha karısı gittikten sonra da hala Bülent'in evinden çıkmadı diyorsun.
Evet. Evet, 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 evet. Yine aynen öyle. Ondan sonra evde buluşmazsa sokakta, telefonla.
Gördünüz mü
Ya
Bülent'le buluşur?
gözümle görmedim, gözümle görmedim.
Hı.
Ağzım oruçtu, bak şeker hastasıyım.
Aman.
Ağzım oruçtu, gözümle görmedim. Ama sürekli bunu ben görmediysem gören komşular söylüyor zaten.
Ha, duyuyordunuz çevreden, etraftan.
Evet, çevreden, direkten duyuyoruz yani bu böyle diye. Hem adı söyleniyor. Bunun emisi değil, dayısı değil, akrabası değil, köylüsü değil. Bizim memleketimiz bile değil. Bunlar Ordu Çarşambalı.
Siz ne zamandır boşanma aşamasındasınız Aytekin? Şöyle.
Abla ben
5 ay.
5 sene.
5 senedir. Nasıl 5 senedir?
5 sene.
Aa, o yeni.
2019'da bir açtım. O iptal oldu zaten. Dava düştü.
Kaç yıllık evliydiniz? Kaç yıllık evliydin?
2014'te evliydim işte. 2014'te evlendim.
Ha, 5 yıllık evliyken mi açtın boşanma davasını?
Aynen aynen.
Açtın. Sonrası o evden.
5 yıldır Aytekin evde yok zaten.
Ha 5 yıldır Aytekin evde yok. Boşanmaya çalışıyor.
Hayır, kaynım hiçbir zaten kaynım evden gitti, bizi kapıdan bile geçirmedi o. Hakaretler savurma, hakkımızda aynen ne şekilde size konuşuyorsa biz bundan 8 senedir bezdik. Bizi sizi Allah'a. Kurtarın yani bundan bizi. Hele benim çektiğim gücenme, hele çektiğim gücenmeyi Allah'ın ben bilirim.
Allah
İlk defa duydum.
Beddua böyle bir şey duymadım.
Evet.
Sokak süpürgesi olunca ne yapacak? <laughs> Çok tatlı.
Yerleri.
Yani canımı çok yaktı, canımı çok yaktı.
Ha sürünsün.
Sürekli hakaret, sürekli kapısından geçmem, adını etmem, sanını etmem. Kendimi kurtaramıyorum.
Oo. İki elti bayağı bir aranız kötüymüş.
Kendimi kurtaramıyorum.
Ha.
Hiçbir kere ben bacılarımdan ayırmadım. O benim ayağımın altına sürekli sapın kalıbı sürdü. Ama kendine sürdü, bana sürmedi o. Yaptığı haksızlıkları kendi çekiyor.
Peki sadece Bülent'le mi, iddianıza göre sadece Bülent'le mi bir ilişkisi var?
Allah'ım var benim.
Yok,
Yoksa başka insanlar da oldu?
Ya komşulum ben elden duyduğum kadar sen kendim görmedim. Elden duyduğum kadar size herkesten geziyorlar. Ben kendi gözüm görmedi. Elden duymam öyle. El anlatıyor.
Kemençeci.
Yani 4-5 yıldır Aytekin o evde değil zaten 4-5 yıldır.
Çevrede millet anlatıyor.
Sen 4-5 yıldır son bir aydır mı ölü taklidi yapıyorsun?
Çok geç başlamışsın o zaman <laughs> yapmaya artık ki.
Aynen.
Evet, bir aydır yaptı. Çocuk kendini kurtaramadığı gibi öyle yaptı.
Ne yapayım abla?
Mecbur yaptı.
E peki siz aynı apartmanda beraber yaşıyor musunuz hala? Devam ediyor musunuz oturmaya? Hatice.
Aynen apartmandayız. Evet, aynen apartmanda oturuyorum ben.
Aa. Aman
Ama bana yaptıklarını asla unutmam. Kapılarıma tükürmeler.
Aa.
Ondan sonra üst kata çıkıyor. Camlarıma pis şeyler atmalar.
Aa. <laughs>
Camlarıma pis şeyler atmalar. Ondan sonra terliklerimi kesmeler kapının önünden.
Gerçekten mi? Oo.
Yapmadım. Terlik duruyor.
Evet abla.
Birisini köyüme götürdüm, birisi duruyor terliğin. Atmanın biri kesik duruyor evde.
E peki sen gidip şikayetçi olsaydın, can güvenliğin yok senin anlattıklarına göre.
Evet, evet. Geçen sene gittim ben bunu Çınarlar Karakolu'na şikayet ettim.
Evet.
Bülent'le ikisini bir ettim. Bana kötü şekilde bir hakaret etmiş. Ben o hakareti kabul etmiyorum. Bir yıl oldu. Nisan'da verdim. Geçen sene bir yıldır hala oradan bana bir cevap gelmedi.
Ben şimdi söyledim. Giresun'un hangi ilçesi karakolu?
Çınarlar Merkez Karakolu.
Giresun Çınarlar.
Çınarlar
Çınarlar Merkez Karakolu'na verdim. Evet.
Merkez Karakolu şeyine, emniyet müdürüne daha doğrusu sesleniyorum.
Evet.
Polis ne denir?
Karakol amiri.
Karakol amirine sesleniyorum. Efendim iddiaya göre siz Emine'nin emrindeymişsiniz.
Emrindeymişsiniz.
Yani artık gerekeni siz yaparsınız.
Evet.
Yani bu bir ihbardır. Böyle burada onunla ilgili ihbarlar var.
Evet öyle diyor.
Şimdi biz bir dakika, biz Bülent'le konuştuk. Bu komşu Bülent'le konuştuk. Onunla bir röportaj yaptık. Bir ekranlara getirelim. Sonra sevgili Hatice sana devam edeceğim. Çünkü yani çok acayip bir iddiada daha bulunmuş Hatice ile ilgili Emine. Onu dinleyeceğiz kendisinden. Ama Bülent'le bir konuştuk. Dinleyelim hemen.